Arkadaşlar bugün Romanya, Bükreş'te bir motosiklet mağazasındayız. Bazı ihtiyaçlarımız var. Onları beraber alalım, bir video çekelim istedik. Kask denemeleri yapacağız. Bir mont ve bir eldiven alacağız. İyi seyirler.
Evet, bir kask denemesi yapıyoruz. Flip up mı?
Hı?
Flip up mı?
Flip up. Flip şey back.
Ha, back.
Arkaya.
Uite, când o punem în cap.
Nasıl?
Trebuie să fie fixă în zona capului.
Da. E fix.
Da? Fără puncte fixe de presiune, ca și când ar apăsa cineva cu un deget în cap.
Hı hı. Hı hı.
Adică să fie uniformă toată presiunea, să se distribuie uniform.
Am înțeles. Doar la urechi, adică are presiune.
Ok, ok. Și la obraj o să dispară în timp, după câteva ieșiri. Da.
Hı hı.
Nasıl hissediyorsun? Bence güzel.
Nu știu dacă s-a închis. Oo.
Am mai strâns la obraj.
Mai strâns, da.
Da.
Seçemiyordu.
Seçemiyoruz.
Yani bence bu güzel.
Başka bir şey?
Atomları beğendim. Flip up güzelmiş.
Da.
Da, da.
Și trebuie suportul în sine și...
Ve aldığım ceket bu.
Sport, da, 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 da.
Da.
Să dăm comanda, dacă se poate, da.
Da. Exact, exact.
Bu ceket.
Da.
Bu eldiven.
Vreți să facem acum asta?
Da, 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 vreau să facem. Deci o tot.
Arka proteksiyesiyle. Ve de şimdi motorun arkasına bagaj alacağız.
Și noi alegem și cutie.
Deci
Sipariş
Ne
Piaggio.
veriyoruz.
Piaggio. İçine şey de girsin. Kask da girsin içine. Aynen.
Acesta este suportul.
Hı hı.
Bu büyük kaç litre oluyor? Litre olarak mı söylüyor bunları?
Litre olarak söylüyorum. Yazmıyor ki. otuz altıymış.
otuz altı litre iyi.
Güzel güneşli bir cumartesi gününde motosiklet mağazalarını gezmeye çıktık ve şöyle kasklarımızı değiştirmeye karar vermiştik biz. Online'da sipariş vermiştik kasklarımızla ilgili. Şu görmüş olduğunuz kasklarımızı değiştireceğiz. Şu zaten ömrünü doldurmuştu. Şu kaskımız da Şehir içinde kullandığımız için, biz de bu yaz uzun yola gideceğimiz için dolayısıyla kapalı kask almaya karar verdik. Ama bugün, bugün biz ne yaptık motosiklet mağazalarında? Bugün bir tane top case siparişi verdik. Bizim motosikletimiz için arkaya. Sportuyla beraber geliyormuş. Bir de kasklarımızı denedik. Kaskları tabii yani online aslında sipariş ver, vermek istedik ilk başta ama çok içimize sinmeyince kaskları gelip canlı da görmek istedik açıkçası. Kaskları da canlı gördük. Eşim Rabia'ya motosiklet eldiveni aldık. Eldiven yok. <laughs> Lan eldiven nerede? Evet, motosiklet eldivenimizi aldık. Şimdi onu hemen <laughs> gösterelim. Bering yazlık. Artık bunu deneyip test edeceksin Rabiş. Nasıl havalandırma sistemi nasıl, iyi çalışıyor mu çalışmıyor mu? Yorumlarını yapacaksın bunun yani. Gördüğünüz gibi kaliteli güzel bir eldiven aldık. Fiyatı da buna biz yüz seksen mi verdik?
Evet.
Eldiven önemli arkadaş. Eldiven olacak. Eldivensiz biniyordu şimdiye kadar. Şehir içinde biniyordu. Tabii çok fazla bir şey demiyorduk eldivensiz binmesine. Ama şimdi yola çıkınca artık eldivenini takması lazım. O zaman eldivenimizi bir takalım. Tamam. Rabiş şimdi yeni aldığımız eldivenimizi deniyor. Nasıl?
İyi.
Tamam, o zaman çıkart o şeylerini. Ivırını zıvırını çıkar. Şimdi onu tak, onu da gel. Artık tak onu. Buradan, buradan eve kaç kilometre yol var? Şehir içi sayılmaz burası. Ve şimdi asıl ikinci bir mevzumuz daha var. İkinci mevzumuzda ne? Bir tane yazlık mont aldık. Yazlık bir mont. Aslında efil mont almayı istemiştik biz. Türkiye'den aynı benim montum gibi efil mont almayı istemiştik. Ama şöyle oldu. Baktık burada da hani Türkiye'den bizim getirmemiz bazen sıkıntı oluyor ya da deneyemiyoruz tam olarak üstümüze. C K Bering T iki yani M size beş yüz doksan lei L'ye geliyor. Tamı tamına Rider Denim'in yazlık efil montuyla aynı fiyata denk geldi. Yola çıkabiliriz, hadi bakalım Rabiş. Görüşmek üzere sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.